Sen benim imkansızımdın. Ben bitmiştim sen gelmeden önce. Kimseyi sevemem, yeniden güvenemem demiştim. Sonra hiç beklenmedik bir anda çıktın karşıma. Gücüm kalmamıştı artık. Sen ellerimden tutup ben geldim der gibi gülünceye kadar. Sanki bütün yaralarım iyileşmişti seni görünce. Ben farkına varmadan sana bağlanıyordum. Sanki hiç gitmeyecekmişsin gibi. Ta ki tekrardan daha derin, daha acımasız yaralar açana kadar. Bana bir anda yabancı oldun. Sevmemişsin gibi, hiç bizle hayaller kurmamışız gibi. Her şeyimi verdim ben sana. Sen ne yaptın? Çekip gittin. Ama unutulmuyor bazı anlar. Canımı yakan şey de bu oluyor.